Of, sertmiş.
Yok.
Hamdü senalar. Ne oldu ayol?
İyi bak şuna. Nasıl olur lan bunun yarısı olması lazım. Ya bunun ayrıntısına gir bakayım. Nasıl almışız bu kadar?
Bakayım. Menü. Son harcamalar. Ha işte bak bunlar.
Ham. Şunu şu. Yılanoğlu şekerleme mamulleri Ş T L A S T'yi. altmış kutu lokum.
Baba! Baba! Ay baba! Baba! Ay baba!
Baba.
Vur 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 vur.
Ay, ay, baba!
altmış kutu ne lan?
Ay.
Ya baba, o senin kartının onda ne işi var peki?
Ya ek kart çıkarttım eşeğe bir ihtiyacını gör diye. Sanki herkese git lokum al dedim. Ben gidiyorum.
Nereye?
Ayol nereye Hüsnü?
Metin'e!